Bandırma'da kasap dükkanı işleten Gökhan Güner, iş yerinde yumurta satışı da yaptığını belirterek sabah yumurta çiftliğinden yumurtaları topladık. Dükkana getirdiğim yumurtaları saymak istedim. Bu esnada birinin üzerinde kabartma bir şekil olduğunu fark ettim. Dikkatle baktığımda üzerinde Allah yazdığını gördüm. Emin olabilmek için cami imamına sordum, o da onayladı. Şimdi yumurtayı duyanlar merakla dükkanıma geliyor dedi. Gökhan Güner, ibretlik yumurtayı satmayı düşünmediğini söyledi.
Kabartma şekilde Allah ismi yazılı.
Çiftlikten yumurtaları topladık. Sayarken şans eseri üstünde Allah kabartma yazısını gördüm. Bu, birkaç kişiye de gösterdim, onayladılar. İlk defa başıma geliyor. Camiden imamımız geldi, baktı, o da onayladı.
Tam şurada şöyle Allah'ın ismi yazılı. Bak diğer yumurtalarda yok.
İlk defa görüyorum yani.
Sadece buradakinde var.
Bu yumurtayı saklayacağız.
Ya Allah için bir zorluk yok işte. Allah her yerde kendini kanıtlıyor.
Evet.
Burada da tavuğun yumurtasında
Kabartma olarak Allah'ın yazısı çıkmış.
kabartmaları kanıtlamış Allah tepesinde. Hem zaten bunun kabuğu da öbürlerinden farklı.
Evet.